Abi gaz vere vere çıktık da. Offroad istedi arkadaşlar. Soktuk. Oo patroncan. Baba hızı bıraktık be. Hızı bıraktık artık. Hız yok. Hız yok artık. Sakin. Motosiklet yok. Offroad var baba. <laughs>
Bir, iki, üç. Hacı araba kastı yapma.
Baba lastik patladı be.
Kahraman abi biraz öne alsın. Çok çaprazda duruyor.
Abi araba çaprazda kaldı.
Baba.
Kahraman abi. Heh.
Yavaş abi. Al, al kendini biraz daha yukarı.
Tamam neyse kanaldan gel.
Tamam yürü abi.
Bagajı kapatın.
Elini çek, elini Orhan abi. Ha. Bir dene de abi ondan sonra.
Tamam.
Ne kadar güzel bir grubumuz var. Lastikçimiz var, kaportacımız var.
Mehmet gidebildiğin kadar git.
Eyvallah reis.
Başkan durma asıl. Yapıştır başkan.
Çekilin. Çekilin yoldan çekilin.
Malum araç en sonunda kurtardın kendini gene. Yavaş yavaş abi. Aleykümselam dayı.
Orada bir şeyimiz kaldı mı ya? Orada bir şey kaldı mı? Tamam.
Hadi.
Ya bir saat lastik patladı ya.
Abi sen film bitti öyle geldin ya.
Vallahi billahi kızım. Kızım boşuna gelme gittiler.
Gelme bu yolun sonu mu? <laughs>
on ton arabayız da. Bir tanesinin lastiği yarıldı. Onu değiştirdik. Bak onu
Halatı aldık mı ağaçtan? Almış.
Orada bir şey kaldı mı ya?
Kızım gelme.
Halatı aldıysak bir şey yoktur abi.
Şurada bir şey vardı ya. Yerde bok ama.
O makara şeyi vardı abi.
Eslem.
Hadi.
Yok abi para alacakmış. Ormana giriş ücretliymiş. Gel gel sen gel.
Sen oradasın, sen hani sen oradasın.
Tamam. Kahraman abiye devret.
Buradan başka çıkış yok ki.